Bir omuzdan bir omuza bırakma, yad eller görmesin yar saçlarını. Elden kıskanırım kusura bakma. Kapat üzerini, ör saçlarını. Üzdümüse yar kusura bakmasın, seven aşık usanmasın, bıkmasın. Yağmur ıslatmasın, güneş yakmasın, gölge et üstüme, ger saçlarını. Takdiri tecelli yerim bulunca, bu hayatta olacaklar olunca, öldüğümde gözüm açık kalınca, kapatmak istersen sür saçlarını. Emineoğlu elbisemi soysunlar, teneşirde yıkayıp da yuysunlar. Kefenimin arasına koysunlar, iki tel hatıra ver saçlarını. Kefenimin arasına koysunlar, iki tel hatıra ver.